Hepinize merhaba beyler. Bu videomda size Xbox ve PlayStation arasındaki farkları ve bunların hangisini almalı veya almamalı onu söyleyeceğim. Aslında bu niye bu videoyu çekiyorum? Çünkü çok fazla sordunuz. İki kişi falan sordu. Ben de çekme ihtiyacı duydum. Bu videomda aslında tam olarak Xbox'la PlayStation arasındaki farkları da değil de hangisini alıp almamanızı önerme, aslında öneri videosu olacak bu. Bilgilendirme videosu dışında hemen ona nazaran. Neyse. Şimdi öncelikle ikisinde de şimdi PlayStation 3'lerde bu durum nasıl? Bu modellenme durumu. Şu an modeli var ikisinin de. PlayStation 3'lerde Slim, yok. Fat, Slim ve Super Slim. Xbox 360'larda veya Xbox'larda ise Xbox 360'larda ise Fat, Slim ve E modelleri mevcuttur. Şimdi PlayStation 3 Fat ve Xbox 360 Fat kısmına geçmek istiyorum. Şimdi bu iki konsol arasında aslında sizin böyle fazla fazla bir fark yok. İkisi de zaten donanımsal ve yazılımsal olarak aynı. Yazılımsal olarak aynı değil tabii ki de. <laughs> Donanımsal olarak aynı. Yani donanımsal olarak performans ve diğer bileşen olarak ikisi de birbirine hemen hemen aynı. Değişen bir şey yok. Yani ikisinde oyunun FPS frame rate'leri ve içindeki bileşenleri, RAM'i, işte ne bileyim GPU, CPU oranları ve çoğu aynı. Ama şöyle bir durum var. Optimizasyon bakımından Xbox 360 diğer PlayStation 3'lere göre daha iyidir. Bu nasıldır? Örneğin mesela GTA 4 gezerken mesela aynı sokakta GTA PS3'te 22 FPS olsa Xbox'lar mesela 24 veya 23 FPS oluyor. Yani 1-2 FPS daha fark. Yani bir tık daha iyi Xbox 360'lar bu konuda. PlayStation oyun bakımından konuşmaya geçsek, oyun bakımından ikisi de aynı. İkisi de eşit olarak bayağı bir oyun çeşitliliğe sahip ama exclusive bakımından PlayStation tabii ki her zaman Sony daha iyi oluyor. Şu anki Xbox Series X'lerle bile bu durum böyle. Exclusive bakımından daha iyiler. Neyse şimdi konudan saptım. Dediğim gibi bu Fat ve Xbox 360 Fat'la PlayStation Fat arasındaki farkları söyleyeyim. Xbox 360'ın şekli biraz daha küçük ve biraz daha böyle ne derler, daha bir modern duruşu var. Normal bizim de PlayStation 3 Fat'ın da hemen hemen bir ne bileyim gerçekten bir bilgisayar kasası kadar ağır ve büyüktür. Büyük olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi ne bileyim Sony'nin dediğim gibi bunun sebebi Sony'nin PlayStation 2'de yaptığı büyük kazançlardan dolayı maliyetinden de inmemiş ve bu şekilde bayağı bir büyük iri bir konsol ortaya çıkarmış olması.
Xbox 360 ise yine maliyetten düşmüştür tabii. Çünkü biliyorsunuz ki Xbox Classics'te bu durum bu şekilde değil. Xbox Classic hatta yanma resmini verdim. Çok çok büyük bir konsoldur kendisi ve gereğinden fazla büyüktür. PlayStation 2 hatta ondan bir tık daha güçlü olmasına rağmen PlayStation 2 ondan kat daha küçüktür. Ama bu sefer Xbox tam tersini yapmıştır. Xbox daha küçük olmuştur. PlayStation 3'te daha büyük olmuştur. Olay bu. Şimdi FAT'larda 45 nanometre, 90 nanometre, Xbox 360 FAT'larda 80 veya 85 nanometre arası gidip gelebilir. Bu durum nedir? Yani Xbox 360 FAT kasamız biraz daha az ısınır ve biraz daha elektrik harcar. PlayStation 3 FAT ise gereğinden fazla elektrik harcar ve bayağı bir ısınır. Ama şöyle söyleyeyim, PlayStation 3'te sarı ışık hataları Xbox 360'daki 3K hataları kadar değildir. Çok nadir görülür ve çok fazla kullanımdan dolayı, yani böyle 8-9 saat kullananlar için söylüyorum. Xbox 360 FAT konsolunuz bozulabilir. Sakın oynamayın. Oynamanızı bu kadar saat oyun oynamanızı önermem. Hani sağlığınız açısından değil, sağlığınız açısından zaten gençseniz bir şey olmaz. Ama konsol açısından bayağı bir kötü sonuçlar doğurabilir. Xbox 360'lar ise bozuk konsoldur. Yani nasıl bozuk konsoldur? Yani eskiden Sony'nin yapmış olduğu, Microsoft'un yapmış olduğu ticari hatalar dolayısıyla Xbox 360'ımızın tasarım olarak küçük, evet güzel bir görünüm var. Ama kullanım olarak gayet kötü bir konsol. Çünkü konsolun anakartından önce kasası tasarlanmıştır, sonra anakart içine dizilmiştir. Bu tabii ki Microsoft'a 1,5-3,5 milyar dolar zarar etmesine mal olmuştur. PS3 ise satışları gayet güzel giderken Xbox 360 Slim çıkmıştır. Şimdi Slim konsolları geçecek olursak. Yani şöyle söyleyeyim, şu iki FAT konsolu almanızı kesinlikle önermiyorum. Şimdi Slim konsola geçiyoruz. Slim konsollarında ise ikisinde Slim konsolu gördüğünüz üzere gayet şık ve küçük durumda. Küçük olmalarının sebebi şu. Hem Microsoft'un maliyetten düşüp bu 3K hataların giderilmesi için 360 FAT'ı piyasadan çekmesi. Sony'nin ise bu kadar büyük bir konsol yapıp zarar etmesinden dolayı kaynaklanıyor. Yani Sony bu kadar büyük bir konsolu nasıl <laughs> neden yaptığını kendileri bile bilmiyorlar. Ve bu yüzden de maliyetten inmek için bu Slim konsolumuzu çıkartıyorlar 2010 yılında. Bu konsolun çıkmasıyla beraber tabii ki de nasıl diyeyim size, bayağı bir yenilik geliyor. Yani örneğin mesela oyunların oynatma olarak ısınma problemleri ve çoğu sorun hali oluyor. Ve Super Slim gerçekten PlayStation Slim konsolumuz PlayStation 3'ün en çok tutan modeli oluyor kendileri. Bende de var ve ben de kullanıyorum. Şu an gayet memnunum. Hatta gelecek ay içine SSD takıp <laughs> oynamayı düşünüyorum. Gerçekten çok güzel bir konsol, almanızı öneririm. PlayStation, Xbox 60 Fat da, Xbox Slim de çok güzel bir konsoldur. Xbox 60 Slim özellikle Xbox Fat'a nazaran Xbox 360'ın hemen hemen evrim geçirmesine sebep olmuştur. Ve gerçekten size şöyle söyleyeyim, oynamanızı tavsiye ettiğim en önemli, almanızı tavsiye ettiğim en önemli konsoldan biridir bu. Yani bu ikiliye sahip olmanızı öneririm. Ben sahibim zaten, şu anda gayet memnunum.
360 Slim'lerde bu 3K'da dediğimiz hatalar hiçbir şekilde olmamıştır. Kırmızı ışık hataları olmuş. Ona da tabii günlük 12, 10, 13, 14 saat oynayanlar ve anakartın yanmasına sebep olan insanlardan kaynaklanıyor. Yani kullanım dolaylı bir sorun oluyor. PlayStation 3 Slim'lerde ise tabii ki de böyle bir şey var. Bu da sarı ışık olarak geri dönüyor. Ama PlayStation 3'ler şöyle söyleyeyim, yani sıcaklık ve ısınma olarak PS3 Xbox 360'lar hemen aynı zaten ama bir tık daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Kontrol açısından DualShock 3 ile 160'ın kontrolü, kablosuz kontrolü gerçekten şöyle fark olarak şöyle söyleyeyim, hani aralarında bayağı bir fark var aslında. Çünkü 160 kontrolü nasıl diyeyim size, ele daha çok oturan ve oyunlarda ise daha çok rahatlık sağlayan bir kontrolü kendisi. PlayStation 3 kontrolü ise gayet sade bildiğimiz DualShock'tur. Ama şöyle söyleyeyim, aralarındaki fark şu. Bir tanesi şarjla çalışıyor, bir tanesi pille çalışıyor. Ama pille çalışması daha iyiydi. Neden derseniz batarya sorunları olmaz. İçine bir pil zaten değiştirebilirsiniz ve nasıl diyeyim kolunuz bozulmaz gibi gibi şeyler olabiliyor. Ama DualShock 3'te gayet güzel, hoştur. Ve şöyle söyleyeyim, DualShock 3'te daha önce konsolu olmayan en büyük özellikler şu: DualShock 3 gerçekten böyle hani nasıl diyeyim size geri atacak bir kol kontrolü değil. Özellik olarak Xbox 360'ı kontrolden kat kat daha fazla özellikleri var. Bunlardan biri X-Axis'tir. X-Axis özelliği uzaktan kontrol özelliği, yani de hareket algılama özelliği. Bu gerçekten bu özellik bir çığır açmış bir özelliktir o dönemlere göre. Ve titreşim özelliği, bir sürü bir sürü bir sürü özellik var. Gerçekten inanılmaz bir kontroldür kendisi. PlayStation 3'ün kendi kontrolü, Xbox 360 kontrolü de kullanım bakımından gayet şık ve gayet kullanışlı bir kol kontrolüdür. Dediğim gibi bunların modeller bu şekilde. Ve şöyle söyleyeyim, ısınma problemleri, donma problemleri, bunda bu tür konular hiçbir şeyse çalışma problemleri. Bu iki konsolda da bunlar tamamen giderilmiştir. Yani FAT'lara nazaran. Yani bu ikisini almanızı öneririm alacaksanız. Diğer bir konsolumuz ise PlayStation 3 Super Slim ve 360e modelidir. Bu iki model aslında şöyle söyleyeyim size, en son çıkan ve yani PlayStation 4, yani 8. jenerasyonda çıkan 7. jenerasyon konsollarıdır. Yani bu 360e Xbox One'la beraber çıkmıştır. 360 PS3 Super Slim ise PlayStation 4'ten hemen birkaç ay önce çıkmıştır. Şimdi bu iki konsolun arasındaki farklar nelerdir onu söyleyeyim. PlayStation 3'ün diğer modelleri arasındaki fark şöyle söyleyeyim. Sony'nin tamamen yine maliyetten düşmesidir. Yani maliyet olarak bayağı bir maliyetten düşmüş bir konsoldur. Isınma problemi kesinlikle yoktur. Her yer hava kanalları dolu zaten. Hava çıkışları bayağı boldur. Yani tozlanma gibi durumlara bayağı müsait bir konsol. Super Slim konsolumuz. O yüzden onu temiz bir yere koymanızı tavsiye ederim. CD'leri mekaniktir. Bunun nedeni hep dediğim gibi Sony'nin yine <laughs> tabii ki de maliyetten düşmesidir. Ondan sonra cevap illa 360 E modeline nazaran biraz daha küçüktür ve biraz daha kullanışlı gibi gibi olur. Yani bayağı pahalıdır zaten kendisi.
Çift USB'dir. Yani Super Slim gibi çift USB'dir. Fat'ta 4 tane USB girişi bulunur. Onun dışında başka farklı farklı bir özelliği yok zaten. Ben size bunu PlayStation videomda söylemiştim. O videoyu da yukarıdan izleyebilirsiniz. 360e modelimiz ise yine Microsoft'un yani maliyetten düşmüş olduğu, düşmek için yaptığı ve Xbox One'a özendirdiği bir konsoldur görünüş olarak. CD yine mekaniktir. 4 USB vardı. Diğer Xbox 360 modellerinde 6 USB vardı. Bunda 4 USB vardı. Ki zaten 6 USB ne yapacaksınız <laughs> yani? Onu bayağı merak ettim. Neyse. Bunda HDMI giriş portları vardır. Diğer port girişlerinde fazla yoktur. Yani 360 Slim ve Fat kadar yoktur. Super Slim'de ise bu da aynı şekilde Fat ve Slim kadar bir giriş bolluğu yoktur. Yani bunlarda standart girişler vardır. Şimdiki yeni modern yeni nesil girişler vardır. Yani HDMI ve kompozit kabloları girişte bulunur. Tabi bu E modelinde. Super Slim'de sadece HDMI bulunur. Onun dışında ikisinde tabii ki de Ethernet kablosu var. Çünkü konsolda bu standart olarak var. Isınma problemi olarak ikisi de tamamen ısınmaz ve kedi gibi çalışırlar. Yani Slim modeller. Ama Slim modeline nazaran biraz daha az ısınırlar. Çünkü ikisinde her çoğu yere hava kanalları doldurulmuş olduğu için ısınma gibi problemlere yol açmaz. Uzun saatli kullanım sağlar. Ve gerçekten şöyle söyleyeyim size, bayağı bir kullanışlı konsol. Yani şöyle söyleyeyim, hani günlük bayağı bir oyun oynarsınız ya da gezginci bir insansınız. Mesela arkadaşlarla gidiyorsanız ya da misafire gidiyorsunuz ya da başka yerlere götürüyorsanız konsolu, yani konsol tek de kalmıyorsa bu iki konsol almanızı tercih ederim. Çünkü bunlar boyut ve ağırlık olarak gayet kullanışlı ve şık duruyorlar. Dediğim gibi bu tür farklar olur. Fiyat farkı olarak ikisinin fiyatı aynı. Ama şöyle söyleyeyim, ikisinin de fiyat olarak 650 ila 950 lira bandında fiyatları tercih etmenizi öneririm. Çünkü bu tür konsollar eski konsollar. Normalde bunların değeri yani bir para etmez. Yani 450 liradır ya da 300 liradır. Eskiden tabii ki bu. 2014 ve 15 yılına kadar böyleydi. Ondan sonra tabii fiyatlar 600-700 derken 1200'e kadar ulaştı. İnternetten almanızı kesinlikle önermiyorum. Bu tür konsolları internetten almayın. Özellikle iTeknoloji, Yüksek Kahraman Konsol gibi gibi yerlerden kesinlikle almanızı önermiyorum. Ki zaten adamlar size bozuk konsol yolluyorlar. Yani bozulmuş ve tamir edilmiş konsola yolluyorlar. Almanızı önermem. Gidip esnaftan alın. Bakın gerçekten şunu şu an şiddetle öneriyorum. İnternetten sakın ama sakın konsol almayın. Alan bir arkadaşınız veya aileniz almak istiyorsa onlara da uyarın. İnternetten konsol monsol alınmaz kardeşim. Bunu bir kararlaştıralım, kesinleştirelim. İnternetten ikinci el bir konsol almayız. Bak sıfır alın ama ikinci el almayın. Ki zaten PlayStation 3 sıfır olmadığı için internetten PS3 alınmaz. Onun dışında da zaten Xbox 360 için de aynı şey geçerli. İnternetten o da alınmaz yani. Onları hep esnaftan alın. Onun dışında başka bir değişiklik yok zaten, aynı. <laughs> İkisi de oyun konsolu. Hani bu zamanda almanızı önerir miyim? Öneririm. Çünkü içindeki oyunlar ve oyun çeşidi bakımından ikisi de gayet şık. Ve şu anki konsol ve kafa tutacak kadar oyun içeriğine sahipler.
Hani güncel oyunlar, pek bir güncel oyunlar yok. Hani o güncellenebilecek oyunlar var tabii ki ama o kadar güncel oyunlar yok. Yani alacaksanız ya koleksiyon için almanızı tavsiye ederim ya da oyun oynamak. Yani ben oyun oynuyorum şahsen. Ben yani GTA 5, GTA 6 oynuyorum. Başka oyun <laughs> oynamadığım için. Yani çoğu oyunu bitirdiğim için benim işimi gören bir konsol kendisi. Size eğer böyleyseniz, hani nasıl diyeyim size, hani bayağı oyun oynuyorsanız veya retro oyun severseniz benim gibi ya da retro konsol severseniz benim gibi böyle hani eskiye dayalı insansanız, yani şu an yeni nesil size hoşunuza gitmiyorsa bu tür konsollara göz atabilirsiniz. Zaten bu yeni jenerasyondan ben de nefret ediyorum. Boktan bir jenerasyon oldu. Bu iki jenerasyon özellikle 8 ile 9. jenerasyon, şu anki Xbox Series X ile Xbox One, PlayStation 4 ile PlayStation 5 gibi konsollar gerçekten bok gibi. Almanızı önermiyorum. Oyunları da önermiyorum. Oyunları da bok gibi. Özellikle Cyberpunk 2077 iğrenç bir oyun. Sakın ama sakın oyun zaten almasın. <laughs> Alacak kadar genç zekalı değilsiniz herhalde. Almayın abi. Bu kadar dediğim gibi bu videoyu aslında çekmeyecektim. Ama çekeyim dedim çünkü bayağı hani birkaç kişi falan sordu. Ben de tabii ki sizlerin görüşlerine saygı duyduğum için. Ama şöyle söyleyeyim, dediğim gibi ben bu kanal aslında sizin istedikleri yapmak için de kendim istediğim gibi yapıyorum. Yani bu dediğim içimden gelen bir video oldu bu. Yani video önerebilirsiniz ama benim gibi ben çekeceğimi pek zannetmiyorum. <laughs> Çünkü ben dediğim gibi böyle kendi kafasına göre takılan bir insanlardanım. Neyse dediğim gibi umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir de şöyle bir durum var. Bu ay sonu ben SSD alıyorum. Artı Capture Card'da da bakmaya çalışacağım. PlayStation 3 ve SSD takacağım. Tabi o taktığım kurulumu her şeyin videosunu tabii ki size çekeceğim. Çünkü aranızda yani bunları takmayı bilmeyenler olabilir, illaki vardır ve bu zamanlarda tabii zaten millet manyaklar gibi HDD ve SSD'leri daldığı için, çünkü bozulduğu için bu tür cihazlar insanlar çok kullandığı için bilgisayarları bozuluyorlar. Bu yüzden satışlara bayağı patladı. Dediğim gibi bu ay sonu SSD videomuz da geliyor. Yani PlayStation 3 HDD ve SSD takma videosu geliyor. Hem kurulumunu hem de sistem yüklemesini hepsini nasıl yapacağınızı göstereceğim. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.